Yıllar sonra böyle kaçıp göçerken karşılaşmak varmış. Tatile gelmişsiniz, yorduk sizi de.
Olur mu öyle şey Fatma ya? Senin derdin benim derdim. Sen bu haldeyken ben nasıl tatil yaparım?
Sağ olasın.
Bana bak. Sen seviyor musun bu Arif?
Çok.
Tamam tamam utanma. Daha fazla bir şey sormayacağım. Şu İstanbul'a bir kapak atalım zaten sonra rahat rahat konuşuruz.
Yani şu kişisel hayatımda kız kaçırma olayına da dahil oldum ya. Artık ölsem de gam yemem ya.
Sen gam yeme İlker, sen gam yeme. Eğer ben biraz daha yemek yemezsem öleceksin zaten.
Tamam tamam Sibel. Biz şimdi İlker'le arabayı getiriyoruz. Sonra çıkarız yola, ilk gördüğümüz yerde güzel bir kahvaltı yaparız.
Ay ya ama ne olur çabuk olalım. Ben kurt gibi acıktım.
Aa, ben şimdi size bir altlık yapacağım. Şu arka tarafta bir tarla var. Ne isterseniz domatesler, biberler.
Ay şahane, böyle dalından mis gibi koparılmış domates. Ay. Ah, çok canım çekti, çok. Ay.
Doğada kimse aç kalmaz. Bakın etrafımızda bir sürü yenilebilecek bitki var. Önemli olan hangisinin yenir, hangisinin yenmeyecek olanı bilmek.
Bunlar kim lan? Davut, damat, İlker, bunlar bizi arıyor.
Abi adamlar silahlar, külahlar peşimize düşmüşler lan. Kaç, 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 kaç.
Ne yapıyorsun? Niye bağırıyorsun?
Durma, kaç. Kaç, kaç, canımızı kurtaralım, kaç.
Şimdi mesela bakın bu ot. Al Arif. Öykücüm al sen de. Sibel sen de al. Bakın çok lezzetlidir. Yiyin yiyin. Vallahi çok lezzetlidir. Hı?
Hı? Bu ne be? Ya. Ay, ay Emre ne bu ya? Ay sen bizi burada öldürecek misin?
Abi sen taşkın otuyla karıştırıyorsun. Yani o da buna benzer ama ucu biraz daha sivri onun.
Geliyorlar! Geliyorlar! Arif'le Fatma'yı almaya geliyorlar. Topu tüfeği kuşanmışlar, geliyorlar.
Arabaları almaya gidemedik. Tam önümüzden bu tarafa doğru yürüyorlardı.
Sabaha kadar iyi dayandık arkadaşlar ama buraya kadarmış.
Siz bizim yüzümüzden kötü olmayın.
Abi siz Fatma'yı koruyun. Ben adamların önüne geçiyorum. Bana ne yaparlarsa yapsınlar.
Olmaz öyle şey.
Nasıl ya? Ne yapacağız şimdi? Fatma ile Arif'e onları mı vereceğiz? Ya bir şey yapmamız lazım. Engel olmamız. Ya bu kadar basit mi her şey?
Değil.
Değil, tut şunu. Direneceğiz. Karşı koyacağız.
Kanımızın son damlasına kadar.
Oğlum bu tüfekler boş. Üstelik bozuk. Ayrıca dökülüyor.
Ha. Hı. Olsun. Ne yapalım oğlum, adamlar geldiği zaman en azından korkuturuz onları, boş ver.
Hani kasabalarda temsili kurtuluş şenlikleri olur ya, öyle.
Bizim kızımızı kaçırmak neymiş? Gösterelim şu İstanbullulara.
Evet, karım olacak kızı kaçırmanın ne demek olduğunu onlara göstereceğim ben. Onları teker teker şişleyeceğim ben be.
<laughs> Aferin damat. Hep içini şişle.
Tamam kayınpeder. Orada mı? Yoklar.
Ha bir dakika, bir dakika. Oğlum zaten bunlar bu taraftan gelecek. Dolayısıyla kulübeyi de görmek isteyecekler. O yüzden biz bu tarlalar tarafından yavaşça sıvışıp kaçacağız. Arazi, tamam?
Sıcak çatışmaya girmekten kaçınalım arkadaşlar.
Bence de kaçınalım.
Ay çatışma falan ne diyor bunlar ya?
Ay canım benim saçmalıyorlar işte. Ne çatışması ya?
Ya hep küçükken oynadıkları bilgisayar oyunları yüzünden bu hale geliyor erkekler.
Çavuş! Emret komutanım.
Ne diyorsunuz lan siz?
Oğlum bak, ben askerliği bitireli 5 yıl oldu. Emre okuldan dolayı tecilli zaten. O yüzden ona çavuşluğu verdiğim için bana şükretmeli. Emre Çavuş, sen üçünü alıyorsun, biz de seni koruyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Ya ben de sorumluluk almak istiyorum. Bana da rütbe ver.
Tamam Öykü, sen de o zaman onbaşı ol. Sibel Teğmen'i de sana emanet ediyorum.
Bir dakika, bir dakika. Bir şey soracağım. Onbaşın büyük, teğmen büyük. Onbaşı değil mi?
Ya tamam, kesin artık şunu. Çıkıyorsak çıkalım şuradan.
Arkadaşlar bakın. Bu yoldan ölmek var, dönmek yok. Hadi. Dönüyoruz arkadaşlar. Kahramanlığa hiç gerek yok.
Lan! Nişanlımı geri verin lan! Hepinizi deşerim lan! Deşerim!
Vermiyoruz. Vermiyoruz. Gelip alsana sıkıyorsa. Gel. Gel.
Gel buraya.
Gel buraya gel. Arkadaşlar bakın yoldan değil de tarla tarafından gelmişler. Çok zekice kıstırıldık şu anda.
Yerimizde gördüler, ne yapacağız ya?
Benim bir fikrim var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.